Çocuklar için büyük insanlar.
Bilgisayarların beyni var mı? İşte bunu çözen kişi Alan Turing. O, makinelerin düşünebileceğini söyleyen süper zeki biriydi. Kodları kırdı, gizemleri çözdü ve bilgisayarların yolunu açtı. Eğer bugün tabletlerimiz, oyunlarımız varsa, işte onun sayesinde. Karşınızda Alan Turing.
Merhaba küçük dostlarım. Ben Alan Turing. Sizinle tanıştığıma çok sevindim. Size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben çok küçükken etrafımdaki her şey benim için bir bilmeceydi. Harfler, sayılar, şekiller, hepsi beni büyülerdi. Mesela bir gün annemin mutfak saatini elime aldım ve içinde ne olduğunu merak ettim. Saati parçalara ayırdım. Annem pek hoşlanmadı tabii. Ama amacım onun nasıl çalıştığını anlamaktı. İşte bu merak duygusu hayatım boyunca beni hiç terk etmedi. Siz de etrafınızdaki şeyleri merak ediyor musunuz? Okula başladığımda matematik ve mantık benim en sevdiğim şeyler oldu. Rakamlar ve problemler benim için birer oyuncak gibiydi. Ama bazen öğretmenlerim sorduğum soruları garip bulurlardı. Mesela bir gün neden iki artı iki dört eder diye sordum. Öğretmenim biraz şaşırdı. Ama ben sadece kuralların ardındaki mantığı anlamak istiyordum. Siz de böyle sorular soruyor musunuz? Soru sormak, keşfetmenin ilk adımıdır. Okuldayken benim gibi meraklı bir arkadaşım vardı. Christopher Morcom. O da bilim ve matematikle çok ilgilenirdi. Birlikte yıldızları izler, kitaplar okur, bilimsel deneyler yapardık. Maalesef Christopher çok genç yaşta hastalandı ve aramızdan ayrıldı. Ama onun bana kattığı bilim sevgisi hep içimde yaşadı. Arkadaşlık ve paylaşılan merak insanı ne kadar güçlü kılıyor, değil mi? Büyüdüğümde şifre çözmek benim için bir tutku haline geldi. Özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanların kullandığı Enigma adlı bir şifreleme makinesini kırmak için çalıştım. Ve başardık. Bu savaşın seyrini değiştirdi ve belki de milyonlarca insanın hayatını kurtardı. Siz de bulmacaları sever misiniz? Savaştan sonra bilgisayarlar üzerine çalışmaya başladım. Ben bilgisayarların sadece sayıları değil, aynı zamanda düşünebileceğini de hayal ettim. Sizce bir makine düşünebilir mi? Hayatım boyunca öğrendiğim en önemli şey keşfetmenin ve soru sormanın değerli olduğu. Bazen zorlandım, bazen hatalar yaptım ama asla pes etmedim. Siz de bir şeyleri merak ediyor ve keşfetmek istiyorsanız sakın vazgeçmeyin. Her büyük keşif küçük bir merakla başlar. Belki bir gün siz de dünyayı değiştirecek bir şeyler bulursunuz.
Daha fazla ilham verici hikaye için kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.